Ne yapıyoruz? Trambolin kulesinden son çıkan kazanır çekiyoruz. Şimdi kurayla hangi katta olacağımızı belirleyeceğiz. Yarışmamız başlayacak direkt olarak.
Metin 2'de kat çıkıyormuş gibi.
<laughs> Çok iyisin.
<laughs> Şuradan maymunlar cehennemi.
<laughs>
Buyurun.
Buyurun. Hemen Ahmet Bey gelmeden çekelim.
Bana direkt Azrail'i
Buyurun.
Şimdi hangisi bir, hangisi iki, hangisi üç? Ya iki her türlü bu da.
1, 2, 3 işte.
En tepe 3 mü?
Evet.
Ben istemiyorum bugün öyle.
Üç yazmıyor burada.
Ne yazıyor seninkinde?
<laughs> 3 bana gelmişti. Orta kat bende.
Evet, bende de üst kat yazıyor, üç yazmıyor.
<laughs> Sen en üsttesin.
Bende de alt kat yazıyor. En altta mıyım ben şu an?
Ranzanın hep üstünü
Evet.
Hayır ya.
isterdim ama.
Ben hayal kurmuştum en üstte ben orada zıplarım kafamı çarp.
Ben hep ranzanın üst katında olurdum.
Helal, ben oraya çıkınca zıplayamıyorsun ki, kafana ışıklar çarpıyor.
Tamam ama istediğin bütün rahatsızlığı vereceksin.
Şimdi ortada Sıla mı var benim de altında?
Evet.
Gel, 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 gel.
<laughs>
Aa, başladı planları.
Sen üst kattan zıpla kafasına, ben de alttan tekme atayım. <laughs>
Ben de buradayım ama ayıp oluyor sanki.
Allah.
Şimdi şuraya bir giriş yapacağım.
Başladı bunların zıplamaları.
Belki ben alt katı çektiğim için birazcık üzüldüm ya.
Evet.
Belki de en iyisi bende.
Olabilir. Göreceğiz yarışmalarda.
Yani yarışmalarda belki en avantajlı burası oluyor.
Evet, doğru. Mert de en avantajlı. Ben tutuyorum dostum, çık sen.
Dostum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tutuyorum ben, çık sen çık.
Benim yardım ama.
Lan Mert!
Lan Ahmet!
Lan İbo, lan çok uzak oldu lan aramızda.
Göremiyorum, sesim geliyor sadece.
Ara...
Ben de çıkıyorum.
<laughs> Buraya çok toplanmayalım.
Evet, ben bir anda öne devrildim buraya çalışıyorum çok.
Sanki üç küçük kardeşiz ve ranzamız olmuş gibi hissettim.
Mert, ağırlık yapıyorsun benim üstüme dostum. Memnun musunuz şu anda?
Ben kendimi birazcık garip hissediyorum ama keyfim yerinde.
Ben memnun değilim çünkü Mert üstten ağırlık yapıyor, benim alanımı kısıtlıyor birazcık ağır olduğu için. Ana! Yapma yapma! Yapma dur!
Oğlum bu video var ya çok eğlenceli olacak. Ben iyi ki alta girmişim.
Biri alttan biri üstten, ben çok yanlış yerdeyim ya.
Biri beni itti bizi.
Mert!
Oğlum yaptığım hareket...
Rahat dur!
Ha? Fena dönmedim ama.
Yapma dur! Ben inmek istiyorum buradan.
Kesinlikle bu video var ya dünyanın en keyifli videolarından birisi olacak.
Gidiyordum ha arkaya.
Hadi ilk yarışmaya başlayalım.
Dur ya. Uzaklaş.
Neredesin lan?
Uzaklaş benden.
Uzaklaş benden.
Uzaklaş benden. <laughs> Abim kim olabilir?
Sıla sen ayaklarınla Mert'i zıplasana bir çok şey oluyor.
Ben Mert'i nasıl zıplatayım?
Lan zıplatırsın, trambolin var.
Yapma.
İyi. Bana mı atmaya çalıştın lan sen?
Hayır, ayakkabısını çıkarmaya çalışıyorum şu
<laughs>
Onu al oradan çabuk.
anda.
O ayakkabıyı ona vermeyin. Tükürürüm alırsan. Tükürürüm.
Arkadaşlar yarışmaya başlayabilir miyiz?
<laughs>
Bence hadi ilk yarışmaya başlayalım mı?
O ne yapıyorsun? Karnıma yumruk atıyor.
Lan vurma lan Mert'e.
Şunu zıplat ya biraz.
Kanka ben Sıla'yı aşağı bile atabiliyorum biliyor musun?
Kanka hadi.
Hayır.
Bak şimdi Sıla'yı gezdireceğim bekle.
İstemiyorum. Çok korkunç. Arkadaşlar.
Dizine çarptım kızım.
Yüzüne mi çarptın?
Dizine çarptım.
Ay,
Oğlum sen çok korkunçsun kanka. Senin ayakların bana bile vuracakmış gibi gözüküyor.
ben buradan çıkmak istiyorum. Ne olur ya. Bir rahat durun.
Mert var ya aşağıdan üstü o kadar korkunç gözüküyor ki.
Bir şey diyeceğim.
Canavar gibi oğlum böyle bir an.
Abiciğim sen beni zıplattığın zaman Mert'le ben denk geliyorum.
Efendim.
Mert bana vuruyor bu sefer. O yüzden böyle şeyler yapma.
Başka? Tamam.
Tamam mı?
Hadi yarışmak istiyorum, yarışmak istiyorum ya.
Ama rahat durursanız ben bir konuşacağım da konuşamıyorum ki.
Tamam ben bu tarafta rahat duruyorum.
Orada kal, tamam mı?
Aniden zor olmuyor. Aynen.
Orada kal, gelme buraya. Evet, şimdi ilk yarışmamız nedir biliyor musunuz? Labut devirme yarışması yapacağız.
Bir dakika, bir lafını kesebilir miyim? Şimdi bizim olayımız buradan çıkmamak mı?
Evet, çıkmamak.
Tamam, ben buradan sonsuza kadar çıkmayacağım.
Ya ben de kalırım.
Uzaklaş benden.
Ben de burada. E ne yapayım? Oyun oynamayacağız mı?
Tamam, rahat dur o zaman lütfen.
Ahmet sırayı bozuyorsun.
İlk yarışmamız.
Ne yapıyorum ki?
Bak bize bir.
Şuraya gel.
Ne haber lan komşular?
Var. <laughs> Tamam üst üsteyiz.
Şuraya gel.
Lan bana sepet sarkıtla sana ya. Atacağım öyle.
Var. Dur gelsene malzemeler atarım bir şeyler.
İlk yarışmamız labut devirme yarışması. Tamam mı?
Tamam.
Masanın üstünde 10 tane labutumuz olacak ve deviremediğiniz kadar ağırlık geliyor size.
Labut devirme ve en sevdiğim.
Sonra onu zıplamak zorunda kalıyorsunuz. Bir dakika boyunca.
Peki.
Bir dakika.
Ben bugün bacak yaptım olur.
Ha, yenilen zıplamak zorunda.
Ben bugün bacak çalıştım.
Her türlü ağırlık alıp zıplıyoruz.
Kral.
Çünkü onun da deviremeyiz.
Aa.
3 atış hakkımız var.
Ama Mert çok avantajlı. Tepeden vuracak ya.
High ground'a sahip ya.
Belki de kolsuzdur, bilemeyiz. Başlayalım.
Mert atış yaparken sabote et, tamam mı?
Hadi başlamıyor muyuz oyuna?
Mert başlıyor, hadi.
Ne yapıyorum ben oyun dinlemedim.
En çok labut deviren kazanır işte.
Dostum atıyorsun, devirmeye
Topu ne atayım?
Tükür tükür.
çalışıyorsun, toplar geliyor. 3 atış hakkımız var. Deviremediğin labut sayısı kadar ağırlık girecek sana sonra.
Toplardayken.
Ben aşağıdan salladığım zaman sana etki ediyor mu Mert?
Evet kanka ben bir de sınırdayım. Atış yapacağım diye düşeceğim.
Ha, şuraya düşüyorum.
Ha şimdi böyle mi yapacağız? Ben atarken sen böyle mi yapacaksın? Emin misin?
Evet Sıla, onu darla. Yoksa ben seni sıfır.
Tamam sen beni darla, ben Sıla'yı ikimiz darlarız.
Ya sen beni niye darlıyorsun? Yapma düşeceğim. Yapma.
Bir şey söyleyeceğim bu.
Aa.
Bu tek toplam oldu.
Evet.
Masa... Oo. Ogeday atış yapıyor Ogeday.
Atamıyor!
Kaç tane? 4 tane.
4.
Tamam.
Dört iyi. Ben zaten 12'lerle çalışıyorum.
Çek şu kollarını.
Şu ayakkabımı da bir kenara itseniz. O kadar geçtiniz geldiniz kimsenin ruhu kopar.
Çek şu ellerini artık, yeter ya.
Ya Ahmet.
Yeter. Ya bak ya, yaptığı işe bak ya.
Ya Sıla atış yapacak atış.
Ben onu bırakırım, yaparım.
Ya yapsın o, ben sustum.
Oğlum rahatsız etsene, rahatsız etsene salak.
Aa doğru lan.
<laughs> Ya canım acıyor sana.
Ya aptal.
Canım acıyor. Aa, manyak mısın nesin ya?
Salak kendi düşme riskime rağmen nasıl salladım?
Of ya, ben bunu buraya astım.
Oğlum benim katımı koku sandım bunu buraya koyunca bunu çıkaracağım.
Dostum senden daha iyiyim, farkında mısın?
Kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı Sıla'da?
Evet, bir tane kaldı.
Ben kesin deviremeyeceğim.
Ben de Enes Batur'dan daha iyi. Ahmet'e rahatsızlık var, tamam mı?
Nasıl vereyim ben buna?
Oha Ahmet iniyor, ayağı yere değerse biter oyun.
Sakın değmesin.
Değmiyor.
Böyle yapamazsın.
İstediğimi yaparım.
Böyle yapamazsın.
Topları alabilir miyim?
Beklersen alacaksın zaten. <laughs>
Oğlum koparırım seni bak.
Saç, bal şapkasını çek bir tane.
Ya ama böyle olmaz ki ya. Yukarıdan kafama vuruyorlar oğlum. Ben köstebek miyim ya?
Ha, evet sen elini böyle böyle yap. Korkut onu, ben sallayayım. Hadi başla.
Benim hiç
Ya ben düşeceğim.
Ama böyle atamam bak Sıla.
Düşeceğim.
Ellerini çek!
Ben...
Ellerini çek. Böyle olur mu ya?
Vallahi
Ya kafayı mı vereceğim? Manyak mısın?
Seni. 3 tane kaldı işte.
Tamam.
Ben atabilseydim daha çok devirirdim.
Ya işte.
Bundan sonra var ya bak gerçekten savaş başladı, sen yandın.
En iyisi benim.
Benim bundan sonraki hayatımdaki tek aktivitem bu.
Sen de rahat. Ya dur yoruldum. Dur.
Bir daha sen benim kafama dokun bak ne olacak ben sana söyleyeyim.
Dur. Ya üç tane zıplayınca bana değiyor ya.
Ortancasın sen, araya girdin.
Ağırlıklarımız gelecek. Hepimiz kucağımıza alıp onları zıplayacağız bir dakika boyunca. Bu da bizim cezamız oluyor. Sonraki tura geçeceğiz sonra. Bitti.
Tamam.
Herkes ağırlığını alsın. Bana bir tane veriyorsun. Ne? Yapma.
Ağırlık yine bende, bir şey değişiyor ki.
Dostum ben bu katlara zıplayacağım. Kimse bunu düşünmüyor mu?
Sen bak böyle böyle. Bunu alıyorsun kucağına ve oturarak zıplıyorsun bu şekilde.
Yani hayatımda
Ama zıplamayı asla bırakmaman lazım ona göre.
ben de babamın üstünde.
Bir dakika boyunca.
Sıla solda ol ama yapamadım.
Oh! <laughs> Ben kafama geliyor ama.
Hadi başlayalım.
Ama zıplıyorum işte.
<laughs>
Hadi bir dakika 3, 2, 1, yarışma.
<laughs>
Yapma.
Oo, çok fazla kalori harcadım ve kendimi çok kötü hissediyorum.
Oh, ben de yoruldum lan.
Bu abim nerede? Aha geldi. Sormaz olsaydım keşke, geldi. Ama bak bak kaşınıyor, bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
Sen atamıyorsun, ben atabiliyorum en azından. Ya dursana.
Ahmet'in kafayı gelecek.
Dursana oğlum.
Ahmet çık oradan çık, savaş var. Ahmet savaş var, gelme, kola savaşı çıktı.
<laughs> Ayak bileğim çok acıdı. Ayak bileğim çok acıdı. İletişimini kes abi.
İletişimi kesersen seni zıplatırım.
Bak düşeceğim ben. Gerçekten düşeceğim. Bir dur, bir dinleneyim ya.
Salak geldi de yoruldu.
Vallahi ben de çok yoruldum ya.
<laughs>
Ayağım çok acıdı gerçekten.
Vallahi benim bu yarışma konusundaki yorumlarım
Bok gibi yarışma.
Şimdi ikinci turumuzda limon vurma yarışması yapıyoruz. Okla ayıcın üstündeki limonu vuracağız. Limonu vurana ödüllerimiz olacak. 1, 2 ve 3 olarak.
ne gibi ödüller? Ne gibi ödüller? Beni gaza getir.
Birinciye en iyi ödülümüz, ikinciye orta seviye, üçüncüye bilemeyiz.
Yemek var mı bu videoda?
Yarışmaya geçelim, haydi.
Ben ok kullanmayı unuttum.
Biz her sabah Mert'le otağımızda atış yaparız.
Biz niye ok kullanmayı biliyoruz ki? Bu da yani sıkıntı. Biz niye ok kullanmayı biliyoruz?
Evet, dikkat edelim, vurulmayalım.
Umarım Kadir vurulmaz.
Vuramadı.
Allah!
Tüh be.
Herkesin bir ok hakkı mı var?
3-3.
Ha.
Nefessiz kaldım ya.
Nefesin almazsam biterim, nefesin almaz. Aa, neredeyse.
Ne olacak şimdi?
Olmadı.
Bulamadın kanka.
Tamam bir daha üstüne koyalım. Son şansımı deneyeyim.
Ne olacak derken
Ne bileyim gidince bir anda. <laughs>
geri koyacağız ve <laughs> son hakkını kullanacaksın.
Ya benim hangi atam bu pozisyonda atış yapmış da ben böyle deniyorum ki?
Evet ya.
Oh, yanda olunca çok zorlanıyorum.
Sen nasıl Türksün? Böyle ok mu atılır ya? Ben bunu at üstünde bile atarım ama.
Atamadı.
Şu ayıcığın burnunu şişledim şimdi ya.
Şimdi böyle oturarak mı atsam?
Al.
Yoksa bu şekil mi atsam?
Al bakalım.
Onu benim gözüme sokmazsan en iyisi.
<laughs> Şöyle atacağım, evet. Tamam.
Ama oku soktuğu yer yanlış baştan yani.
Nereye sokacağım?
Yok yok, tersten soktun ama.
Doğru doğru devam et.
O kadarı olur.
Oo, ben havale geçiyorum galiba. Çok sıcakladı benim vücudum. Hararet.
Ben böyle atamam bunu.
Eğer bununla vurursan seni açlık oyunlarına göndereceğim.
No.
Sen şu an doğru yapıyorsun. At gidecek o. Gitmezse bir de atar. Oo, fena değildi lan.
Oğlum saçınla çok havalı gözüktü ama.
Bir daha yap bakayım.
Ahmet nereye gitti?
Arkada kimse yok değil mi?
Ahmet sakın gelme, dur. Dur dur. Denge bozulur öyle. Öndeyiz öndeyiz.
Sakın geçme oraya.
Sen bize lazımsın. Allah, koltuk delindi.
<laughs> Koltuğu deldi.
Koltuğu deldi. Elvin orada oturduğunu düşün. Evet.
Bence bu sefer olacak, ben inanıyorum. Abim beni Ya bak ama yeter artık ya.
Efendim Sıla. Ama destek olmaya geldim abicim.
Abi ağırlık yapıyorsun, sen dengemi
Lan bak.
Tamam ben nefesim...
bozuyorsun.
<gasps> Oo, koltuğa bak lan.
Oğlum sen ne yaptın lan?
Çok çok ucundan gitti
İki oldu. İkidir koltuğu deliyor.
Ha, ben bir önceki tırmanıyordu.
ya.
Aynen.
Minnacık, hadi in aşağı, sen de sıra.
Mert'te sıra.
Aa doğru.
Siz bir arkaya gitsenize, ben bacaklarımı öne koyacağım.
Yana açılalım.
Devrilmeyelim.
Allah için bir kamera versene Kadir. Kendi kadrajımdan çekeyim şurayı. Mert'in ayaklarını. Benim kadrajım bu arkadaşlar bu videodaki. Ben şu anda bunu görüp yaşamak <laughs> istemiyorum. Bu ayaklar için abone olun. Eğer 200 bin abone gelirse bu çoraplar... 200 bin abone gelirse bu çoraplar çıkar arkadaşlar. Sen de
Gerçekten.
Ne oldu şimdi?
herhalde onun burnundan hoşlandın. Ben de hep burnunu sanırım.
Ne oluyor şimdi?
Vurdum. Ben bu kameraya çok yakınım. Bu birazcık problem gibi sanki.
Kanka çok oynamayın, ben uçtayım, ağırım.
Oo!
Yeah!
Aa, arkasından çıkmış, arkasından çıkmış.
Bravo.
Yeah!
Onu Mert'e versene bir.
Oğlum ne yaptığına bak. Hadi onu koyun, bir tane daha atayım. Tamam dur, ilk önce bir hesaplayayım. Yakın mıydı?
<laughs> Hayır.
Göremedim. Neyse vurdum sonuçta.
Şimdi ikimiz. Mert çek ayaklarını.
İkimize birden
İkimiz savaşıyoruz, ikinciyi belirleyeceğiz.
Mert benim sahneyi bir kes ya, bir kere gör şunu ya.
<laughs> Altan.
Bak bak. Nefes almakta çok güçlük çekiyor.
Yatarken öyle oluyor. Ağzıma girdi ok kanka.
Bu hangisi?
Bu
<laughs>
ah gözü,
Ah be.
Güzel vurdu.
hedef gözü olsaydı delmiştin.
Oğlum lan gözünü çıkar. Yeni ok çekiyor Legolas. Nerede o?
Oldu galiba.
Koltuğu da delemedi ya.
Delemedim yalnız.
Nerede o Legolas'ın okunu çalmış?
Olmadı o.
Koltuğu delemeyen de kendine okçuyum demesin.
Son atışımı yapıyorum ya.
Aynen öyle.
Sıla da vuramazsa olacak. Devam mı sabaha kadar?
Birere düşeceğiz. Sıla da vuramazsa bir bir atmaya başlayacaksınız vurana kadar. Aa! Vurdu! Vurdu!
Yes sir!
Vurdu! Vurdu! Evet vurdu.
Bak hem ayıyı hem limonu aynı anda.
Gördü. Ayı da deldi, limonu da deldi.
İnanamıyorum. Son atışta.
Sen benim vuruşumu gördün mü?
Senin vuruş arkadan çıktı oğlum, havalıydı. Ama ben hem kafasını...
O zaman katına geç artık. Bir git artık sen yani buradan.
Ne? Al bakalım oku.
Aynen, Sıla üçüncü oldu. Sıla'ya gerek yok, vurdun sen.
Ne yapayım?
Ha, enayi üçüncü oldu çünkü ben ilk başta... Ben aşağı iniyorum, bir isteğin var mı?
Git artık. Git, gelme geri.
Ya komşu komşu kimle muhtaçlığı yaptıkları muameleye bak.
Geri gelme.
Bir gün ziyarete gelmediler, 3 turdur ziyarete çıkıyoruz.
Kanka en aşağı inmek zor ama.
Çağırmadık ki.
İstenmeyen misafirsin şu an.
Aa!
Ya! Bak tekmeyi vurduğum gibi var ya.
Nevrim döner ha.
Şimdi alt kata ineyim, sen Nevrim'le demek anlatsam.
İn hadi in in.
Biraz da yatalım ya. İlla trambolin diye zıplayacağız mı sürekli?
Mert'e ödülünü verebiliriz.
Yemek mi?
Yatmak istiyorum lan.
Aa harbi lan içime doğdu.
İnşallah ikincinin ödülü yemektir ya.
Ne kadar temiz kalpliyim gördünüz mü?
<laughs> Abi aç bunu otur zaten.
Vallahi içimden yatmak geldi.
<laughs>
Kanka bir affedersiniz de tabure.
Ne o?
Tabure.
Tabure mi?
<laughs> Yorulma diye tabure verdim canım abime.
Sıla ne olacak? Ahmet doğum mu yapıyor aşağıda?
Öyle gözüküyor kanka yani.
Ya ne var, oturabilirsiniz. Merak ediyorum bana ne çıkacak acaba?
Sıla'nın da mı ödülü var?
Bok bok tezek tezek. Bok bok.
Ben bunu ne yapayım?
Ne yapacak oğlum?
O ne lan? Sıla'nın kılavuzu da yok.
Bu benim. Bu benim artık. İstediğimi yapabilirim bundan.
Sıla tırnakları ne kadar kötü lan.
Ben uyuyacağım.
Ne yaparsan yap abi. Ben hiçbir şey yapamayacağım.
O tahta benim popomla ilgili bir şey olsun. O iğrenç gülüşlerini duyuyorum senin. Sinsi gülüşlerini.
Allah seni ne yapsın lan?
Oğlum bu trambolinde yatmak çok zevkli. Ya bak, bak işte, bak işte.
<laughs> Ben biraz yatayım en iyisi.
Ödülüme karışıyorlar.
Yemin ederim Sıla'nın ödülü benden daha işlevli. Vallahi benden benimkinden daha işlevli.
Lan ödülünü ne yaptın sen?
Abime verdim.
Yastık yaptım. Tahtayı yastık yaptım. Daha işlevli kanka. Aa.
Evet şimdi halka geçirme yarışması oynuyoruz. 10 tane halkamız var arkadaşlar. En çok geçiren yemek kazanıyor. İkinciye hiçbir şey yok. Sadece burada kalma şansı var.
Sen.
Üçüncü eleniyor.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım.
Öküz.
Oo!
Oğlum ben salak.
Ah!
Anladı ki ben bu yarışma bok gibiymişim arkadaşlar.
Ben eğlenmeye çalışıyorum.
Ulan bir tane soksaydım lan.
Ben mi kazandım? Abi eğlendim.
Erkan versene bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım lan.
Hadi ya, atamayacak zaten.
Ben şu anda
Oğlum ben çok havalı attım, böyle güzel gözüküyordu.
Ben şimdi eğlenecek miyim?
Tek, evet çıkabilirsin.
Yani yapacak bir şey yok.
Yemek yemeden mi gideceğim?
Evet yine ben yiyorum hatta.
Hiçbir lokma bir şeyim.
Dostum belki bana iyi davranırsan yemeğimi seninle paylaşabilirim.
O zaman tamam.
<laughs>
Yemeği yiyene kadar.
Sizinle yarışmak güzeldi arkadaşlar.
İyiydi.
Seninle de.
Bir daha gelme.
Çok memnun olduk.
Ya çok bir şey yaşayamadım ben bu yarışmada çok yani. Vardım ve yokum şu an.
İyi savaşsaydın.
Çok hızlı eğlendim.
Abi çok hızlı bitti gitti.
İyi savaşsaydın.
Niye öyle oldu?
Ben ödülümü alabilirim. Biz diyecektim de ben.